Benim şeytanım, cinli şeytanımla alışveriş yapıp bloke ediyor beni. Kurtulamıyorsun işte. İkincisi, bir şeyi tergip veya terhip etmekle, yani bir şeyi rağbetlendirmekle korkutmak. Ondan daha mühim şeyi tenzil edeceklerinden muvazene-i şeriatı muhafaza etmiyorlar. Mesela uygulayayım, kendi muhakematta var. Hey herif diyor. Mesela ayakta işemek kötüdür. Abdest olmayabilir. Bu fiili kötü göstermek için daha rezil bir mantık kullanarak güya bunu men edecek ama daha rezili ayakta işemek gibi gösteriyor. Diyor ki ayakta işeyen annesiyle benim Kabe'de ne kadar zina yapanla aynıdır diyor. Ey muvazenesiz vaaz diyor usta muhakematta. Ey muvazenesiz. Güya ayakta işemeyi men edeceksin, nefret ettireceksin gibi yaparken anasıyla bilmem ne yapmayı, o kadar cinayeti, rezil kepazeyi ayakta işemekten daha aşağıya indiriyorsun. Daha basit, sıradan, daha normala indiriyorsun. Onun gibi mi bu ki onunla izah etmeye kalkıyorsun? Ya. Gidiyor kürsüye çıkıyor. 10 dakika, 15 dakika, oysa kısa tutun, hatta Arapçası vardır, Türkçesi yoktur. 10 dakikaya gidiyor, anlatıyor, sonunda hükmünü veriyor. Para toplama üzerine kurulmuş vaaz. Lan sanki Kur'an ve ayet, hutbe para toplama makamı. Aynı. Hani bunu bak, anasıyla bilmem Kabe'de ne yapmakla güya bunu nefret, bunu öne götürüyor. Estağfurullah, estağfurullah. Ha ayakta işemek de böyledir. Ha demek ki ayakta işemek de bunun gibi miymiş? Anamla Kabe'de bu ise İstanbul'da başka kadınla yapmak demek ki oturarak yapmak kadar normalmiş. Yani normal yapılıyor bu. Güya bunu nefret ettirmek için en cinayeti normala indiriyor. Onun için tesir etmiyor. 2, 3. Belagatın muktezası olan belagat, hale mutabık. Hal. Hal ne demek biliyor musunuz? Haletler var ya, halet. Hal neydi? Bunun hakkında kaç tane ders var tahmin ediyor musunuz? Halet diye 4 tane.
4 veya 5.
Çünkü kader, hali ve vicdanidir.
Vicdan.
Hal işte bu. Yani ama biz burada şunu kısa keselim. Belagatın muktezası olan hale mutabık. Yani ne demek? İlcaat-ı zamana muvafık. Gene anlamadım ben. Yani gene yani koyuyor. Teşhisi illete münasip söz söylemezler. Teşhisi illet. Teşhisi illet. Ya hastalığı teşhis edemiyor. Çare sunuyor.
Teşhisi illete münasip söz söylemezler. Mesela başkasını uygulayayım bu konuda. Gittin. Oo! İlk önce sorarlar. Dur günahını almayayım. Siz hastayım çok hocam. Çok kötüyüm ya falan. Ya doktor dahi olsa, psikolog, hocam işte. Psikiyatrist. Siz ne iş yapıyorsunuz? Ya işte Almanya'dan geliyorum. Hiç şansın yok. Veya jiple mi geldin? Fabrikam var. Ya öyle mi ya? Allah Allah. Ben de zaten girerken gördüm. Durumunuz evet normal değil. Çok zor. Ama hayret ya. Bayağı güçlü bir bünyeniz var. Nasıl dayanıyorsunuz ya? Çok zor durumdasınız. İşçiyim dedin mi? He tamam, ne oldu? Bir derdim var falan. İşçiyim. İşçiyse ne çıkar ondan? Tamam. Kulozu bir Rabbin asfelik hadi git. O sen 40 seansa geleceksin. Her seans 250 lira. Jiple gelmeseydin. Bak kardeş, inandıracak seni. Sen simadan gözüküyor. Eski bir köprünün altından geçtin. Ulan İstanbul'da geçmediğimiz köprü mü var? He? Çok yakın tarihte dengeni kaybedecek kadar korkunç bir sıkıntı ve asabilik geçirdin. Ulan asabi geçirmediğimiz mi var? Sıkıntı geçirmediğimiz var. O da isabet.
En yakını.
Senin en yakının seni çekemiyor. Hemen düşman aramaya başlarsın. Ulan benim hakkım kim ya? Yengem, amcam, çubuğu, görümcem tamam. Oo, tabii canım. Kaynanaya zaten geçen geldi odada ne karıştırıyordu belli değil. Bak düşman aramaya başlarsın. Nedir? Oh oluyor. Zaman asın imamını tanımayıp da kolunu sallaya sallaya kendine göre çare ararsan sana oh oluyor. Yalnız ne yaparlarmış? Teşhis-i illete münasip söz söylemezler. Güya insanları eski zaman köşelerine çekiyorlar, sonra konuşuyorlar. <coughs> Şimdi hitap etti mesela diyelim ki büyük zatın, diyelim ki İmam-ı Rabbani en çok sevmiş olduğum kişilerdendir ustaddan sonra. Kaç asır önceki imamdır bu? Ustaddan kaç asır öncedir?
2 10. 11. Asır değil mi abi?
Ha, yani bundan 400 sene, 300 küsür, 300'de 4. Tamam mı? 3 tane daha imam var aramızda. O mübarek zat müceddit midir? İdi. Evet. Onun eserleri, sözleri ayet midir? Haşa. Hadis midir? Haşa. Ustadın sözleri ayet midir? Haşa. Hadis midir? Haşa. Peki ayet ve hadisten hariç bir kelamın belirli bir zamanı vardır. Bütün zamanlara, bütün fıtratlara, bütün ihtiyaçlara cevap veremez. Çünkü o kelam ilahidir. Peki İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin sözleri konuşurken kime yazmış?
O asırdaki insanlara ben şimdi kime hitap ediyorum? Size hitap ediyorum. Size hitap eder gibi gözüküp de gelecek 100 sene sonraki insanlara nasıl hitap edebilirim? O zaman ben niye çıktım bu kürsüye? Benim vazifem sizi irşat etmek değil mi? İmam olduğumu kabul edin. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin vazifesi asrını irşat etmek değil miydi? Gelecek asrımı irşat etmek vazifesi vardı. Bir kere onu tespit edin. Hayır. İmam-ı Rabbani'den sonra Mevlana Halid-i Bağdadi var. Bunlar hepsi bizim başımızın üzerinde yerleri var. Tamam. Hepsi başımızın üzerinde. Bizimdirler yani. Ama onların vazifesi müceddittir. Her 100 senede bir müceddidi din geliyor. Yeni bir yöntem. Esasat aynı. İzah ve ikna yöntemi farklı. Şimdi İmam-ı Rabbani Hazretleri Mevlana Halid-i Bağdadi'nin muhatabı asrı. Kendi asrının insanları. Kendi asrının insanlarını kale almayıp da gelecek asrı irşat edecekse o zaman gelecek asırda niye müceddit gelsin? Peki kendi asrını ihmal etmişse kendi asrını kim inşa edecek? O zaman İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin mektubatı muhatap olduğu asrın insanlarının devasıdır. Bu asrın değildir. O kalktı. Ya nasıl kalkar? Ya Allah şeriatını kaldırıyor. Zebur'u kaldırdı. Tevrat'ı kaldırdı. İncil'i kaldırdı. Suhufları kaldırdı. 100 tane suhuf var. Allah ayetini kaldırıyor. Hatta Kur'an'da nasih ve mensuh var. Kur'an'da ayet olduğu halde hükmü kalkmış var. Sen şimdi alimin sözü ayet gibi her zamana, her mekana, her fıtrata uygun diyorsun ya. Olur mu ya? Bu sefer Vehhabileri türetiyorsun işte. Davet ediyorsun. Vehhabiler de sana çakıyor bu sefer. Asrın imamını alacaksın. İşte asrın imamı muktezai hale söz söylüyor. Adamı da inkara da itiyor. Bak İmam-ı Rabbani Hazretleri böyle diyordu bak. Ama hocam diyor ya akıl almaz ki ya bu asırda nasıl olacak? Bak bak. Bak dinden çıkıyorsun ha. Alimler itiraz etme küfürdür ha. Adamı cendereye sokuyor. Cehennemle mantığı almadığı şeye inanmaya mecbur ediyorsun. Dur ya. Muktezai hale göre söylemiş İmam-ı Rabbani Hazretleri. O zamandaki sözü ona göreydi. Onun sözünü alıp da bu asırdaki insanlara söylenilir mi ya? Adam Kur'an'la işi yok. Kur'an'ı sol elinde tutup okumayın diyor. Şimdi okunur mu şimdi? Adam namaz yok ya. Bir daha eli cehennemin köpekleridir. Ona namazı yok, adam haramı terk etmiş. Nasıl diyeceksin bunu? Muktezai hal midir şimdi bu?
Adam evinde televizyon kırla gidiyor, tarikat yapıyor. Lan tarikat günahları terk etmek değil. Arzularını bile terk etmek var da sen o günahlar içinde tarikat mı olur? Bahattin Şah Nakşibendi Hazretleri'nde der tariki Ahmet çari çiz. Terki dünya. Terki ukba. Terk esti. Terki terk. Nakşi tarikatında dörttür. Terki dünya yerine celbi dünya. Terki ukba, ahireti gaye yapmayacaksın zikrinde. Keşif keramet yapmayacaksın. Celbi ukba. Terk esti yerine celbi esti. Bunları terk ettim, ne büyük adamım denmemek için terki terk edeceksin. Celbi celp yapmışız. Olmayan bir fazileti, kerameti vesaire uçuyor, uçuyor. Onları söylüyoruz. Nasıl yapacaksın bunu ya? Muktezai hal. Evet. Hasılı kelam büyük vaizlerimiz hem alimi muhakkik olmalı. Alimi muhakkik olmalı. Ne demek? Ta ispat ve ikna etsin. Hazreti Hüseyin ehl-i sünnet mi vurdu, hariciler mi vurdu? Hazreti Ali'nin düşmanları değil mi? Hazreti Ali'nin düşmanları kimdir? Hazreti Ali'ye kılıcı çeken hariciler değil midir? Hazreti Hüseyin hariciler şey yapmadı mı? Küfe ehli için Hazreti Ali ne diyor? Küfe ehli bir vefa diyor. Vefa yoktur diyor. La Şialar yaptı ya. Hazreti Hüseyin'i öldüren, şehit eden Şialardır. Şialar onu öldürdüler. Hem öldürüyorlar hem sahipleniyorlar. Yapanı da ehl-i sünnet gibi gösteriyorlar. Ya kafayı yiyeceğim ya. Bu manyak mısınız ya? Kafayı mı yediler bu insanlar? Küfeliler yapmadı mı bunu? Küfeliler Şia değil midir? Ya cahiliz. Hasili kelam büyük vaizlerimiz hem alimi muhakkik olmalı ta ispat ve ikna etsin. Hem hakimi mudakik olmalı ta muvazini şeriatı bozmasın. Görüyor musun?
Nerede?
Ha?
Nerede bu adamlar abi şimdi?
Ya nerede bilmiyorum. Ben de arıyorum mum gibi. Muhakkikle mudakiki tanımladı. Muhakkik ne demektir? Alimi muhakkik ispat ve ikna etsin. Muhakkik. Hem hakimi mudakik olmalı. Mudakik. O ne demek? Ta muvazene şeriatı bozmasın. Yani sünnet-i seniyeye uygun. Öyle uçup kaçık şeylerden bahsetmesin. Şeriatı bozmasın. Hatırlarsın da Murat bizim kardeşim. Böyle enfüsü daldığı zaman bazı böyle şeylik oluyor ya böyle heyecan, ne diyorlar o, şatahat, sekir gibi. Aman ha! Hatırlarsınız. Biliyorsun sen Resul. Ha, bak şeriatın bu dursun sakın ha. Bu kaydenin içinde olacaksın. Ne yaparsan yap. Ne tepinirsen tepin. Nerede horon oynarsan oyna. Şeriatın şu kaydenin dışına çıkmayacaksın. Bunu kabul edeceksin. Bu budur. Sakın ha. Ya o aslında zahiri şeriattır da aslında hakikati budur deyince gittin uçuruma.
Zahiri şeriatı aynen öyledir, onun içerisinde olacaksın. Yoksa hiç şansın yok. Enfusi tefekkür de öyledir. Layıkalarla yürüyeceksin. Yoksa hiç şansın yok. Şataat, sekir, metsupluk yok yani öyle bir şey. Zaten ilmi. Niye? Muvazene-i şeriatı bozarsın. Şeriat hangi muvazene-i şeriat? Kendi şeriatını. Seni kimse kalma almaz. Yani Kur'an'ı, hadisi bozmazsın. Muvazene-i şeriat derken şeriatını, şartlarını bozuyorsun. Sen şeriat deyince bizim şeriata mı gidiyor aklın? İnsanların şeriatını bozuyorsun. Şer'i atlarını. Yani fıtratını bozuyorsun adamın. Şeriatı bozmak, muvazene-i şeriat. Şartlarını, yapısını duman ediyorsun.
Suyu bozuyorsun abi, İslamiyet gidiyor.
Evet. Evet, suyu bozuyorsun. İslamiyet sudur. Hem beli mukni olmalı. Beli mukni. Ne yapacak o? Ta muktezai hal ve ilcaat-ı zamana muvafık söz söylesin. Ve mizan-ı şeriatla tartsın ve böyle olmaları da şarttır. Yaşasın şeriatı garra, yaşasın adalet ilahiye, yaşasın ittihad-i milli, ölsün ihtilaf, yaşasın muhabbeti milli, gebersin araz-ı şahsiye, gebersin şahsi nüfus temin etmeleri esas alıp yapanlar, menfi milliyetçilik gebersin diyor.
Allah Allah. Orada beton mu koyuyor?
Evet, beddua okuyor. Gebersin araz-ı şahsiye, fe fikr intikam. Gebersin fikr intikam. Yaşasın, yaşasın şecaat-ı mücesseme askerler. Yaşasın satvet ve muşahhas ordular. Yaşasın akıl ve tedbir mücessem dindar cemiyeti ahrar ve nur talebeleri. Said Nursi.
Allah Allah.
İnsanları hep uçuruma götüren bunlar.